Ya Rabbi, senin uğrunda canıyla, malıyla, ilmiyle cihad eden kullarına sen yardım eyle. Yardım eyle, yardım eyle. Onları muzaffer eyle. Zalimlerin, küffarın şerrinden muhafaza eyle. Sen muktedirsin. Bütün aczimizle senden yardım diliyoruz. Bizleri mahrum eyleme Allah'ım. Sen Bedir'de sayıca az olanları çok olanlara galip edensin. Sen ol deyince olduransın. Vekil ismi şerifin hürmetine sana tevekkül edenleri muzaffer eyle. Yoluna baş koyanların alınlarına ak eyle. Kılıçlarını keskin, menzillerini mübarek eyle. Şehadet için yola çıkan yiğit kullarını sana emanet ettik. Muhakkak ki sen emaneti hakkıyla muhafaza edensin. Sen yüce kitabında bana dua edin ki duanıza icabet edeyim buyuransın. Sevgili Peygamberimizin hürmetine dualarımıza icabet eyle. İcabet eyle. İcabet eyle.